Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir modelle karşınızdayım. Şöyle yeni bir modelimi yaptım. Kamera arkasında bunu yapmışım. Şöyle göstereyim. Biraz da yapılışını göstereceğim. Umarım yapmamı beğenirsiniz. Şöyle güllerin arasına 19 tane yapıyorum. Şöyle görüyor musun? 19 tane tomurcukları yaptım. Sonra 6 tane zincirle gülümü başlıyorum. 6 zincirimi çektim. Sonra bir tane tomurcuk bırakıyorum. İkinciye atıyorum. 4 tane zincir. 1, 2, 3, 4. Dönüyorum. 2 kere ip alıyorum. 3 tane zincir dolduruyorum. 4 defa, 5 defa. Tekrar 4 zincir, 2 defa dolanıyorum ip. Şöyle 8 tane zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 5 tane ipsiz dolduruyorum. Şu gülün altını yaptım. Oyam 3 renk gri, beyaz ortada gidiyorum. Kiremit rengi üstte. Şöyle bitirdim gülümü. Şöyle ikinci sıramı yapıyorum. Beyaz iple. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. 4 defa böyle dolduruyorum. Bir kere ip alıyorum. 2, 3 4. 2 zincir çekiyorum. 1 2 İpsiz aşağı atıyorum. Tekrar 2 zincir. Şimdi yer açmak için elimle hafif çekiyorum. 4 defa yine dolduruyorum. Tekrar 2 zincir.
3.
Tekrar 4 defa dolduruyorum. Şöyle 2 zincir. Ters tarafında alıyorum. Baştaki zincirle tığımı sabitleniyorum. Kiremit rengi yapıyorum şimdi. Son sıramı. 7 tane zincir çekiyorum. Şöyle. 1 2 6, bu 3 4 5 6 7 tane zincir çektim. Tekrar küçük zincir çekeyim bir tane. İpsiz şu aralara atıyorum. Şöyle göstereyim. Tekrar bir zincir. Baştaki zinciri atıyorum. 7 tane zincir çekiyorum. 2 3 4 5 6 7. Tekrar bir zincir. Şurayı daha yakında göstereyim ki net bileyim yapayım. Tamam. 1 2 3 4 5 6 7.
İki tane zincir. Şu tarafa yapıştırıyorum. Şöyle. 4 defa burası dolduruyorum bu yaprak. Üstteki yaprak yapmak için. 1 2 3 4 şöyle. 2 zincir çekiyorum. Tekrar 4 defa dolduruyorum. Tekrar ikinci yapraktayım. Her bir zincirde 2 yaprak yapıyorum. Bu gülün 6 yaprağı oluyor. 2, 3, 4. 2 zincir. Diğer yaprağa geçmek için 2 zincir çekiyorum. Şöyle. Şu boşluğa atıyorum. Tekrar 2 zincir. Yaprak yapmak için 2. Bir defa ip dolanıyorum. 4 defa dolduruyorum. Son yapraktayım. 2 2 3 4. Şöyle zincir çekmedi. Şu tomurcuğu atıyorum yapıştırması için. Şöyle. Tekrar 2 tane zincir çekiyorum. Şu aşağıdaki zincire sabitleniyorum. Şöyle keseyim.
Şöyle gülümü bitirdim. Elimle bir hafif açayım. Ütülediğim zaman rahatla ütülüyor. Şöyle. Umarım beğenirsiniz İnşallah. Gri beyaz kiremit rengi aralarında 19 tane tomurcuk yapıyorum. Şöyle bitirdim. Kamera arkasında da bunu yapmıştım. Ütülediğim zaman tekrar sizinle paylaşırım inşallah. Allah izin verirse. Umarım beğenirsiniz inşallah. Modelim bu bu sefer. Ben bir ikiye de ara vereceğim YouTube'uma. Şöyle. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Başka bir kanalda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.